Merhaba arkadaşlar, yeni bir kısa videoya hoş geldiniz. Bu videoda Volkswagen bayi turumuza devam ediyoruz. Videonun daha uzun hali için YouTube sayfamızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, arkamızda hemen yeni Taigo Life paketi karşımızda iki milyon otuz üç bin T L'den bir milyon yedi yüz bin T L'ye düşüyor. Gerçekten güzel bir indirim mevcut. Gelin aracı yakından bakalım. Arkadaşlar gerçekten aracın dış tasarım gayet şık ve güzel ve konforlu olarak gözüküyor. on altı inç alaşımlı jantlar bizi karşılıyor. Aracın burada liste fiyatı yazıyor iki milyon otuz üç bin yüz on T L ama dediğim gibi bir milyon yedi yüz bin T L'ye düşüyor. bir sıfır T S I yüz on altı beygir ve D S G şanzıman olarak geliyor. Ön park sensörümüz yer alıyor. Güvenlik paketine tamamen uygun geliyor ve cruise kontrol sistemi de bu araçta yer alıyor ekstra olarak. Aynı şekilde şöyle yan taraflara doğru geldiğimizde bir aracın iç kısmını sizlere göstermek istiyorum. Dijital gösterge ekranımız hemen bizi karşıladı. Dijital multimedya ekranımız var. Apple CarPlay, Android Auto mevcut arkadaşlar. Şöyle dijital klimamız da yer alıyor. Bu araçta anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma mevcut değil. Style pakette yer alıyor bu özellikler. Şöyle arka tarafa geldiğimizde ise kumaş koltuklar ve iki adet U S B C şarj noktamız bizi karşılıyor. bir milyon yedi yüz bin T L'ye indirimli olarak Volkswagen Taigo Life tercih eder miydiniz? Yorumlarda buluşalım.